Merhabalar, ben Mehmet Salih Altın. Şinasi Türmüş'le beraber yeni bir seri yapmayı planlıyoruz. Bu seride herhangi bir konudan başlayarak bu konu etrafındaki düşüncelerimizi dile getireceğiz. Konunun bizi atlayarak, sıçrayarak belki saçma olabilir, saçma sapan yerlere de gidebiliriz. Çok daha iyi bir yere de gelebiliriz. Biraz doğaçlama ama bir mantıksal silsile içerisinde bir konu üzerinde etraflıca konuşmayı planlıyoruz. Merhaba Şinasi.
Merhaba dostum.
Bugün seçtiğimiz konu tarih yargılayacak demek doğru mudur? Tarihin mahkemesi olur mu?
Evet, evet.
Bu konuyla ilgili neler konuşabiliriz? Bunun üzerinden bir yayın yapabilir miyiz diye düşündük. Yaparız dedik. Bununla ilgili ilk başta senin bir düşüncelerini almak istiyorum. Tarih yargılayacak tabii daha çok siyasetçilerin rakibini korkutmak için siz tarih önünde hesap vereceksiniz. Tarih sizi kötü anacak, tarihle yargılanacaksınız şeklinde ifadeleri aklıma getiriyor. Ne dersin, tarihin mahkemesi olur mu?
Dostum çok güzel değindin. Şöyle diyeyim, zaten söyleyeceklerimin özetini bir nevi sundun. İnsanlarda şey var, yenilgi kabul edememe ve bunu bir üst makama, bir üst merciye havale etme durumu var. Dine inananlar bunu Tanrı'ya havale eder. Hem dine hem tarihe inananlar hem Tanrı'ya hem tarihe havale eder. İnanmayanlar da sadece tarihe havale eder. Bu bir kaçıştır bana göre. Yani tarihin mahkemesi var mı? Bu tamamen bir yalan. Kaybedenlerin bir nevi kendini teselli etme biçimi. Örneğin tarih ne demektir? Tarih tamamen insan yapımı bir olgudur. Burada tarih sizi yargılayacak demek bir nevi bizden yüz yıl, iki yüz yıl sonraki insanlardan bir şeyler beklemek gibi bir şey oluyor. Bir durum oluyor. Bir durum söz konusu oluyor. Buradan yüz yıl, iki yüz yıl sonraki insanlar nasıl yargılayacak günümüzü? Ben örneğin bir kaybeden olarak beni nasıl yargılayacaklar? yüz yıl, iki yüz yıl sonraki insanlar benimle aynı düşüncedeyse beni aklamaya çalışacaklar bir nevi. Fakat farklı düşüncedeyse de pek tarihin yargılayıcılığı yine bana işlemeyecek. Yine ben kaybeden olacağım. iki yüz yıl sonra da kaybeden olacağım. Yani demek istediğim burada bunu belirleyecek olan tamamen tesadüflerdir ve insanların o zamanki tutumudur. Yani tarih adil, gayet ayakları yere basan, gayet zemini sağlam, kendinden emin bir şey değil. Tamamen kaypak, tamamen duruma göre şu an günümüz nasılsa bizden yüz yıl, iki yüz hatta bin yıl sonraki insanların da tutumu böyle yani. Değişen bir şey yok. Bu sadece kendini bir kandırma şeklinde tezahür ediyor.
Bir saniye, ben orada araya gireyim hemen. Şimdi bu söz sanki karşımızda akli melakeleri olan, düşünen, duyguları olan ve iyi ve kötüyü ayırt eden bir tarih varmış gibi kurguluyor insan bunu ama öyle bir şey yok değil mi? Tarih nedir?
Evet.
Yani bir ta- tarihçiler bir takım belgelere bakarlar, onları analiz ederler. Geçmişteki olaylar nasıl işlemiş, ne tür süreçler oluşmuş, kimler ne yapmış, bunlar nasıl kayıt altına alınmış ve biz bu kayıtları nasıl yorumlayabiliriz? Böyle bir disiplin değil mi tarih? Yani özetle baktığımızda.
Evet, evet dostum doğrudur.
İnsanların geçmişte aldığı kararlar, yaptıkları işler, bunları biz anlamaya çalışıyoruz değil mi? Bu işe yarıyor. Kalkıp birini yargılayacak olan kişi yine bizim bu anlama sürecinde, anlama disiplininde bugünden baktığımızda yargıladığımız, bugünkü yargılarımızla ulaştığımız bir kanı. Yani diyoruz ki ya bunlar da geçmişte böyle yapmışlar. Bu kötüydü. Örneğin Amerikan mahkemesi köleliğin yasal hukuka uygun olduğuna dair yüz yıl önce bir karar almıştı mesela. <laughs> Bu değil mi?
Hı, evet doğru.
Şimdi yani adam adamları tarih yargıladı mı?
Evet, komik yani bu bence. Evet.
Yok. Adamlar gayet de Amerikan bildirgesine bakarsak her insanın özgürlük beyannamesine e çok güzel yazılmış değil mi?
Yok, yargılamadım.
Her insanın doğuştan temel hakları olduğu işte mesela şey diyor, mutluluk hakkı vardır diyor her insanın.
Hı, evet.
Bir kölenin <laughs> mutluluk hakkı, onu esir altına alıyorsun.
Evet doğru. Çok doğru.
Bir yandan onu da savunuyor. Yani tarih tabii yargılayacak derken aslında buradaki mecazı biz konuşmamız lazım. Aslında mecazen bir şeyi kastediyoruz. Diyoruz ki ya bir mahkemenin kurulmasından bahsetmiyoruz.
Evet.
Sizi tarihte iyi şeyler yaparsanız geçmişe bakanlar sizi tarihte iyi görürler ve iyi anarlar.
Hı hı.
Mesela o köleliği uygun gören kişileri şu an hoş görmüyoruz. E, ondan sonra Hitler'in Yahudi kıyımını hoş görmüyoruz.
Evet.
Öte yandan acaba bunlar kazansaydı, yani kölelik devam etseydi şimdi, değil mi?
Evet.
Veya Hitler savaşı kazansaydı.
Aynen.
Bir de tarihi tarihi kazananlar da biraz yazıyor ya. Yani sonuçta orada bir takım arşiv ve belgeler şeklinde duruyor.
Evet.
O belgelerin hangilerinin öncelikli inceleneceği, hangilerinin görmezden gelineceği de bir problem, değil mi? Objektif yapıldığını varsayarak hareket etsek bile e, yine tarihin bir yargısı söz konusu değil, insanın bir anlama çabası, daha iyi anlaması söz konusu oluyor gibi geliyor bana.
Hı hı. Doğrudur dostum. Şöyle bir ekleme yapayım. Dostum olaya bir de şu açıdan bakalım. Şu an tarihi yargılayacak diyen kişinin bunu hangi ruh haliyle, hangi ruh halindeki atmosferle bunu diyor. Bence bunu diyen kişi bile aslında tarihten de ya da biraz önce değindiğim gibi dine inanan biri de bunu Tanrı bunu affetmez, Tanrı bunu yargılayacaktır der. Fakat bunun ruh hali nasıl diye düşündüğümde aslında o da tarihin yargılayacağına inanmıyordur bence. Kendini kandırdığını biliyordur. Ve aslında tarihin yargılayıp yargılamadığı da pek umurunda değildir. Bunu ne amaçla söylüyordur? O anki son, yani nasıl desem, çöküşüne bir sacaya yol bulabilmek için, buradan bundan kurtulabilmek için ya da kendini teselli edebilmek için söylediği bir uydurmadır. Kendi, kendinin söylediği, kendinin inandığı. Örneğin kazanana söylediğinde kazananın da bunu pek umursamadığını biliyor. Çünkü tarihte bunun örneklerini çok görüyoruz. Her kaybeden, her savaşı kaybeden tarih bunu affetmeyecek demiştir hemen hemen. Fakat bu ne kazananın umurunda olmuştur Kaybeden de tarihi yargılayacak mı, yargılamayacak mı pek de o da aslında pek bunun umurunda değildir. Kaybettiğinin farkındadır, yenilgi aldığının farkındadır, bir şeylerin değişmeyeceğinin de farkındadır. Fakat son bir hamle olsun, son bir hamle Tanrı ya da tarih, son bir hamle olarak aslında bir nevi bir savunma mekanizması oluşturuyor ve iç karartıcı bir durum yani kaybeden açısından. Tarih de, dediğimiz şey, tarihi o kadar gözümüzde büyütüyoruz ki Platon'un idealar dünyasıyla eşdeğer bir şekilde görüyoruz. Platon'un idealar dünyası neydi? Duyularımızla algılanamayan fakat akıl algılanabilen bambaşka bir dünya. Maddesiz, soyut, tamamen düşünsel bir dünya. Örneğin bir at mı var? Nesne, madde olarak bir at mı var? Atın bir tasavvuru olduğu için idealar dünyasında, bu atın tasavvuru olduğu için şu an mevcut gö- gözümüzle gördüğümüz at da mevcut oluyor. Yani her şeyin bir tasavvuru var düşünsel alemde, idealar dünyasında. Bu düşünsel alemden somut maddi nesneler çıkıyor. Yani bu şu demek oluyor, şu düşünsel alem, ide, alem, idealar dünyası günümüz somut nesneler dünyasından daha büyüktür ve bu nesneler dünyası bu dünyadan çıkmaktadır. Tarihi de biz bu idealar dünyasına göre yoruyoruz. Ona göre betimliyoruz. Örneğin tarih derken hep ben şunu fark ettim insanlarda. İnsanlar söyleme gelince eylem değil söylem. Eylemde işlerine geleni yapıyorlar yani kabaca söylemem gerekirse. Fakat söyleme gelince hep ilkelere göre hareket ediyorlar. Adalet ilkesi, eşitlik ilkesi, özgürlük ilkesi ve bu kavramları o kadar büyütüyorlar ki yani sanki üç bin yıllık, dört bin yıllık ya da daha fazla bin yıllık insanlık tarihinde bu kavramlara hakkıyla yer vere hakkıyla yapılmış da bu kavramların içi hakkıyla doldurulmuş da şu kavramları biz tarihte görmüşüz, özgürlüğü görmüşüz, eşitliği, adaleti görmüşüz de ona göre tanımlamalar yapıyoruz. Fakat şunu diyebilirim ki tarihte adalet olsun, özgürlük olsun, eşitlik olsun buna benzer kavramlara hakkıyla yer verilen bir dönem olmamıştır. Hakkıyla bunları yerine getiren bir insan veya insan veya bir toplum olmamıştır. Ve buna şaşırıyorum. Bizim gibi doğası böyle bencil. Bencil derken de illa insan doğasında çok bencil, çok kara, kötü de görmüyorum. İyi yanlarımız da var fakat şu an konumuz bu olduğu için bu yönüyle ele almak istiyorum. Şu halimizle, bencil doğamızla nasıl böyle ilkelere önem atfedebiliyoruz? Bunu hala anlamış değilim. Ben ada...
Bir ara ver. Bir, bir dakika, bir dakika.
Evet dostum buyur.
Şimdi, şimdi olayı başka bir yere götürdün sen.
Evet biraz öyle oldu.
Şimdi ya insanlar idealar dünyasını tasavvur etmiş, düşünmüş. Böyle bir kavramsal alan oluşturmuş.
Evet. Evet, evet,
Bu adalet, doğruluk, eşitlik, hak, hukuk bu tarz şeyler de bu dünyadan devşirdiği şeyler diyelim.
evet,
Bir varsayımla konuşuyorum.
evet. Doğrudur.
E, Yani kişi kendine bir hedef koyuyor. Burası nesneler dünyasıysa zaten o hedefe mutlak anlamda ulaşması mümkün değil.
Evet, çok güzel.
Şimdi sen kalkıp e, yargılarını ona göre verirsen belki bir hataya neden olursun.
Hı, evet.
Çünkü zaten ulaşabileceği en mükemmel noktaya ulaşamadığı için mi şimdi kalkıp bu eleştirilerini yapıyorsun? Yani orası hiçbir zaman ulaşılamayacak şeyler.
Dostum benim itirazım da Burada.
Hayır, tarihi de onun bir parçası gibi görüyorsun ya, yargılamayı da ilahi bir adalet, ilahi bir adalet o, bu şekilde tecelli edecek.
Yani yok, anladım. Evet, doğru. Çok güzel.
O vurguyla konuşuyorsun ya.
Hı, evet.
Ya sen diyorsun şimdi, ben yanlış anlamadım değil mi?
Evet.
Bunlardan hangi birini tarihsel insanlık tarihinde e, süreçte gerçekleştirdin ki kalkıp tarihin bizi yargılayacağından bahsediyorsun?
Evet, çok güzel. Çok güzel. Ben de buna itiraz ediyorum. Evet.
Zaten ona ulaşamayacağız. Orada bir sorun yok. Biz ona ulaşamayacağız. Orası bizim en mükemmel hedeflerimiz.
Hı, evet.
Ama ona ne kadar yaklaşabiliriz?
Hı.
Konu bu yani.
İşte dostum, evet, ben de buna biraz ekleme yapmak istiyorum. Kastettiğim şey şuydu. Normatif, senin dediğin normatif ve pozitif dünya. Pozitif dünya şu an yapılan gelenler, normatif dünya da olması gerekenler. İşte ben şuna şaşıyorum. Bu pozitif durumdaki insan doğası yani nasıl böyle bir normatiflik yaratabilmiş? Ona şaşıyorum. Yani burada komik bir şekilde, esprili bir şekilde söylemek gerekirse insan zekasına hayranım yani bu konuda. <laughs> Yani yapılanlar, hani Nietzsche demiş ya, insanlarda gördüğüm ideallerin maymunudurlar diye. Yani bu maymunlar nasıl öyle dünyanın yedi katı üstünde nitelikte denilebilecek kavramlar oluşturabilmişler, ona şaşıyorum. Ha, burada onu, bu konuyu da parantez içinde vermek istedim. Tarih yargılayacak mı, yargılamayacak mı konusunda parantez açmak istedim. Bunu da şu, şu yüzden yapmak istedim. Yani biz tarihimiz boyunca öyle normatif bir dünyayı göremedik. Amenna, bu doğrudur da. Zaten normatif dünyayı görseydik hiçbir şeyin anlamı kalmazdı. Ya da yeni bir normatif oluştururduk. Fakat bizim Thomas Hobbes'un dediği gibi insan insanın kurdudur. Bir ya da kabaca söylemek gerekirse kim kime dumduma olan bu dünyada nasıl böyle kavramlar üretebiliyoruz? Hadi üretiyoruz. Nasıl bunların olabileceğine inanıyoruz? Ya da nasıl zor duruma düştüğümüzde bunları kendimizi bunlara havale ediyoruz ya da rakiplerimizi, kazananları bunlara havale ediyoruz.
Hemen cevap vereyim.
Evet dostum, buyur.
İn- İnsanoğlu zannımca bir anlam arayışında sürekli, değil mi?
Evet.
O anlamı inşa ediyor.
Hı, evet. Evet.
Kimisi bu tarz kavramları oluşturarak inşa ediyor.
Hı,
Kimisi bu dünyaya daha çok tutunarak inşa ediyor. Bir anlam arıyor. Kimisi anlamı parada buluyor. Kimisi haz, hazda buluyor.
hı, evet.
Kimisi tasavvufta buluyor. Değil mi? Yani kimisi bilgelikte buluyor, kimisi felsefede buluyor.
Hı, evet.
Şimdi insan düşünebilen nadir canlılardan bildiğimiz kadarıyla henüz evrende başka bir türüyle tanışmadık.
Evet.
E, dolayısıyla düşünmek de bir yaratıcılık gerektiriyor ve yaratmanın da bir sınırı yok şu an bildiğimiz kadarıyla. Dolayısıyla o dediğin perspektiften baktığımızda en aşağılık işleri yapan en yüksek şeyleri düşünebilir. Yani bunu bir defa kabul etmemiz lazım. Yani bir insanın en aşağılık işleri yapması, onun en yüce şeyleri düşünmesi, onunla ilgili bir yaratıcılık eyleminde bulunmasına engel olamıyor. Yine Nazi Almanya'sından örnek vereceğim çünkü çok oradan veriliyor.
Hı.
Şimdi Varlık ve Zaman'ın yazarı Heidegger, değil mi?
Heidegger. Evet. Evet.
Varoluşçu, yani aynı zamanda bir Nazi'ydi yani. Şimdi baktığında tarih bunu yargılayacak mı?
Evet, Nazi'ydi, evet.
Şimdi hadi buradan yak bakalım.
Dostum, araya girebilir miyim müsaaden varsa?
Şimdi tabii tabii.
Burada itirazım şu şekilde, ben şuna inanırım. Bir hayal gücü varsa, hayali bir yaratım varsa bunun Zeminde bir desteğinin olması gerek. Ben şu ana kadar desteği olmayan hayal ürünü bir şey görmedim. Hani hayal gücüne rastlamadım ben. Yani bir hayal ürünü varsa bu sentez ürünüdür. Yani ben yaratıcılığa da pek inanmıyorum. Yani bir iki şey bulmuşsundur, ikisini eklemleme yapıyorsun ve üçüncü şeyi sen üretiyorsun. Buna yaratıcılık diyorsun. İşte burada kastettiğim bu. Madem normatif dünyayı kuruyorsunuz, yani tamam amenna, yani böyle bir manipülya inşa etmişsiniz kendinizce. Böyle bir normatif dünya inşa etmişsiniz ve bunun sağlam olmadığını da biliyorsunuz. Fakat neden buna rağmen bu kadar buna bel bağlayabiliyorsunuz? Her başı sıkışan buna bel bağlıyor. O normatif dünyaya göre hareket ediyor. Yani tarih sizi yargılayacak demek aslında normatif dünya sizi yargılayacak demek de olur bir bakıma. Yani siz şunu şunu yaptınız fakat aslında gerçekte bu, bunların olmaması gerekiyordu. Gerçek dünya, adil dünya, ilkeli dünyada bunlar ceza cezasız kalmaz. Yani cezasını bulması gerekiyor. Sorun şurada. O gerçek, adil, ilkeli dünya hiçbir zaman olmadı. Bu bir özlemdi. Bu özleme asla ulaşamadık. Asla ulaşamayacağız. Fakat hala usanmadan, çekinmeden o özlem duyulan dünyaya hala kapısını çalıyoruz. O bana tuhaf geliyor. Ha doğrudur da yapılan budur da. Sadece tuhaf geldiğini söylemek istedim. Belki doğrudur da yapılan budur, yapılacak olan da budur. Bu beni biraz şaşırtıyor açıkçası. Özlem duyulan bir dünyaya, şu ana kadar gerçekleşmemiş bir dünyaya, gerçekleşmesinin imkansız olduğunu biliyorsun. Gerçekleşmesi için hiçbir dona yok elinde. Fakat yine başın sıkıştığında oraya sıkışıyorsun. Yok tarih yargılayacak. Tarih kim oluyor ki bizi yargılayacak? Senin benim gibi insanlar. Bundan bin yıl sonraki insanlar. Sen faşistsin ya da sosyalistsin. Bin yıl sonra, basitçe söylüyorum tabii bunları. Olay biraz daha karmaşık ama basite indirgemek istiyorum. Bin yıl sonraki sosyalistse sana hak verecektir. Sen zulüm de yapsan, zulüm de görsen sosyalist kişi aynı ideolojide olduğun için aynı bakış açısıyla sana hakkını verecektir. Sen Hitler dedin, örneğin Stalin örneği. Bugün Stalin kimine göre diktatördür, kimine göre kahramandır. Onunla aynı görüşü savunanlar o kadar kişi öldürmesine rağmen kahraman diyorlar. Yo, aksini düşünenler de yaptığı mesela Sovyetleri kalkındırdı. Şu an aklıma bu geliyor. Yani bir nevi kalkındırdı. Ona kahraman gözüyle bakıyorlar. Başka örnek vermek gerekirse de günümüz faşistleri bugün lanetle anılıyorsa onlar kaybettiği içindir. Sen de başta bunu belirtmiştin. Yani tarih o kadar uçucu bir şey ki bu insan doğasıyla ilgili. Çünkü insan doğası uçucu bir şey. İnsan doğası uç, öyle uçucu bir şey ki bizim bu uçucu şeyden medet ummamız bizi acınası duruma düşürüyor. Bunu diyebilirim. Yani medet umuyoruz. Aslında o öyle olmadığını da biliyoruz. Birilerinin yargılamayacağını da doğru ilkeli bir yargıda bulunmayacağını da biliyoruz. Olsa umurumuzda değil, onu da biliyoruz. Çünkü biz insanoğlu günlük düşünüyoruz. Günü kurtarmayı düşünüyoruz. Ben kimsenin bundan yüz yıl, iki yüz yıl sonrasını samimiyetle, içten, yoğun bir şekilde düşüneceğini sanmıyorum. Yani hep hepimiz bana göre günü kurtarmaya göre programlanmışız. Her ne kadar söylemlerimizde uzun vadeli hesaplar, yo şunu, yo biz vizyonumuz geniş falan desek de ben buna inanmıyorum. Hep aldığımız yenilgi bizde doğamıza aykırı o ilkeler dünyasından medet umuyoruz. O olmayan dünyadan, aslında bizim de inanmadığımız dünyadan medet umuyoruz ve bu bizi acınası kılıyor. Yani ben şunu isterdim aslında.
Yani bilmiyorum, böyle bir şey mümkün değildir.
Ya bir dakika şimdi bir dakika bir dakika.
Mümkün değildir ama şunu isterdim.
Çok ama bir, ya.
Ben kaybettim, kabul ediyorum.
Bir dakika ya somut gidelim.
Evet.
Bazısı buna inanıyor ya.
Evet.
Gerçek olduğunu ama bu sana göre şu an kandırmaca.
İşte bu kandırmacadır bence.
Şimdi şey yapalım. Bazı somut örneklerden gidelim.
Tabii.
Şimdi demin soykırım dedim mesela.
Evet.
Şu an tarih yargılıyor mu? Soykırım yapan Nazili.
Ya, yargılıyor.
Ha.
Yargılıyor.
Mesela Yahudilere yapıldı, değil mi?
Ama nasıl bir yargı? Şöyle diyeceğim dostum.
Türkiye'den bakalım. Srebrenica mesela Bosna'daki değil mi savaşta.
Evet, o da o da
Mesela şu an biz Türkiye'den bunu yargılıyor muyuz?
yargılıyoruz ama Peter Handke yargılamadı. Nobel de aldı. Bayağı tartışmaya da sebep oldu. Yani Peter Handke, evet.
Mesela şöyle diyelim. İşte mesela bir Ermeni soykırımı olduğunu söylüyor ya Batı. Mesela Türkiye'de bunu reddediyor.
Evet.
Şimdi onlar yargılıyor biz yargılamıyor muyuz gibi mi oluyor?
Evet.
Bu nasıl oluyor mesela? Ya da Ruanda'da soykırım oldu değil mi?
Evet.
Yani soykırım kısmını yine baktığımızda ya bütün dünyada e, Yahudilere yapılan soykırımı neredeyse biz ortak bir bakış açısıyla yargılıyoruz değil mi?
Evet. Onda da ortaklık yok. Yani onda da ortaklık yok.
Mesela onda da İran, o İran yok diyordu değil mi? Bir ara Ahmedinejad vardı.
Yani e, Filistin'e soralım, yani bizimle aynı düşünmeyeceklerdir, eminim buna.
Tamam. Soykırım kısmında ama tarih kısmen yargılıyor mu sence bunları yapanları?
İşte kısmen kastettiğim o ilkeli dünya. Çünkü bunu yargılıyor diye derken o kadar kendim.
Peki şey diye şey diyemez miyiz? Bugün bu soykırımların doğru olduğunu söyleyen dünyada hiç kimse yok herhalde veya bir devlet.
Evet.
Bir devlet var mı? Yok. Soykırımı
Yo yo şöyle değil. Dostum işte sorun, ben çok güzel bir konuya değindim. Sorun da bu zaten. Söylem, söylemde yapılır buna. Yani insan doğası uçucudur. Yani bir devletin, A devletinin, evet.
tamam kişilerin tarih yargılayacak dediği şey bu olabilir belki ya. Yani ya da tamam de- demin kölelikten bahsettik, değil mi?
Fakat evet. Yo bu değildir. Bunu bunu kastediyorlarsa da yanlış yapıyorlardır bence. Bu değildir bence.
Niye?
E, kastedilen bu değil yani. Tarihi yargılayacak denen bu değil. Yani bir ben yo
Ya tarihin mahkemesi bu değil mi? Yani şimdi e, soykırım yapıldı. Bugün herkes Nazileri lanetliyor. Birkaç birkaç
tamam lanetliyor da Naziler kaybettiği için bugün Hitler kazansaydı Yahudi soykırımı belki bugün ballandıra ballandıra anlatılacaktı. Hitler'in örneğin Hitler İngiltere ve A B D'yi ele geçirdi.
şimdi bak ola, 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 olacaktırı boş ver şimdi. Oldu ya.
Yo olacaktır değil, bu örnekleri var.
Şimdi
Örnekleri var. Kazananın soykırımı balandıra balandıra anlatılıyor.
bir daha bir tane daha somut örnekten gidelim. Kölelik.
Tabii dostum buyur.
Şimdi ne dedik? Demin Amerikan mahkemesinin köleliği yasal gördüğünü söyledik değil mi?
Kölelik. Hı hı.
yüz yıl önce kararı var. Hatta o bir tane köleyle ilgili bir mahkeme sürecinden çıkmıştı. Şimdi hatırlamadım. Yani sonuçta köle insanlar başkaları tarafından satın alınıyorlardı, çalıştırılıyorlardı değil mi? Tarih boyunca birçok medeniyette de bu yapıldı yani.
Evet. Evet, evet.
Hem de o bahsettiğin özgürlük, adalet, eşitlik kavramlarının olduğu.
Evet. Evet.
Ama kime?
Dostum peki bunları yapmalarının sebebi bu kavramlara olan inancı mıydı yoksa o günlük ekonomik kaygılar mıydı? Yani bunu sen de biliyorsun.
Yo şu şöyle yani Ro- şimdi eşit olan Romalıydı örneğin Roma İmparatorluğu'nda değil mi?
Evet.
Romalı olmayan barbardı.
Evet. Evet.
Şimdi evet mesela kölelik on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda
Barbardı evet.
Hı, evet.
Atlantik'te özellikle köle ticareti çok had safhaya ulaşmıştı. Niye? Çünkü Amerika'nın güney eyaletleri pamuk tarlalarında çalıştıracak, özellikle bu çırçır makinesinin icadından sonra büyük miktarda köleye ihtiyaç duydu.
Doğru, doğru. Evet. Evet.
Bunlar Afrika'dan bunu gemilere doldurulup doldurulup götürüldüler. Şimdi tarih önünde biz yargılıyoruz. Diyoruz ki ya bu köle ticareti çok kötüydü ve bunu yapanlar
İşte dostum burada araya girebilir miyim? Lafını kesiyorum, kusura bakma.
tabii tabii
Burada biz niye şey yapıyoruz? Yani onları yargılayıp yargılamamak bizim insafımıza kalmış. Bu çok komik bir şey. Ha, bizim insafımız da nasıl? bin sekiz yüzlü yıllarda kölelik kalktı. Eğer o yüz yıl içinde acıklı tarafını söyleyeyim mi sana? O kölenin hakkının verilmesi ve verilmemesi, tarih önünde yargılanıp yargılanmayacağı bizim keyfiliğimize kalmış. bin sekiz yüzlü yıllardan iki bin yıllardaki olan gelişmelerin seyrine göre kalmış onun, yani onun attığı acılarmış, kölelik durumunda olmasıymış, sahipleri tarafından sömürülmesiymiş. Bugün bunları yargılayan kim kimdir? Bizleriz. Bizlerin keyfiliğine kalmış. Evet.
tarihin akışında oluşan gelişmelerin keyfiliği bizim onun acılarını anlayıp anlamamamız için bir kriter oluşturuyor.
Buyur. Evet.
Bu da saçma.
Saçma ve yo saçmadan çok acınası. Yani eğer yüz yıl içinde dünya değişmeseydi ve kölelik hala mazur görülseydi bugün ben, sen burada köle Güney kazansaydı yani, evet zaten
Ya da iç, iç savaşı Güney kazansaydı diyelim. Bir dakika şimdi. Ha, yine varsayımsal gidiyoruz yani. Şimdi e,
Yok yok varsayımsal değil burada. Tarihte bunun örnekleri var. Tarihte zulüm yapan bir devlet sırf kazandığı için belli bir müddet övülmüş, zulmü de övülmüştür. Yani bunlar tarihte var. Yani her şey keyfiliğe kalmış. Her şey tamamen uçucu.
hı hı.
Yoksa bir sağlam, yani şöyle diyeyim. O köle şey düşünüyordur şu an. Kendi kafasında işte yüz yıl sonra her şey düzelecek, her şey ilkesel olacak. Adalet, eşitlik, özgürlük yerini bulacak ve diyecekler ki buzlar zamanında acı çekti. Köleliğe maruz kaldı. Sahipleri tarafından sömürüldü. En azından şu, bu inanç beni yaşatıyor. Bir köle, zenci bir köle örneğin kendi kendine bunu diyordu. Fakat o, onun tasavvuru gerçekleşmeyecek. Yani bunu tasavvur ediyorsa bu tasavvur gerçekleşmeyecektir. Çünkü en başta da söylediğim gibi ilkesel bir dünya yok. Her şey bizim keyfiliğimize kalmış. Tarihe havale ettikleri şey, örneğin on dokuzuncu yüzyılın havale ettiği insan yirminci yüzyılın insanının keyfiyetine kalmış. Ya bundan daha acıtıcı bir şey olabilir mi? bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar hala siyahi olmak ikinci sınıf vatandaş olmak demekti. Yani biz bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bu yayını yapsaydık farklı şeyler söyleyecektik. Bir tesadüfe bakar mısın? otuz kırk yıl geçmiş aradan birkaç şey düzelmiş diye bugün farklı bakıyoruz olaya. Yani kastettiğim zaten bu, her şey çok uçucu. Onlar bize emanet etmiş. Bir nevi öyle diyorum. İade itibarlarını bize vermişler. Bunlar bize iade itibar yapacak demişler. Fakat durum çok vahim. Yani durum onların onların iade itibar istediği kişiler yani tamam.
Şey yani çünkü biz bir yığınız değil mi? Nerede
Evet, yığınız ve uçucu bir yığınız.
ve ya bir kitap vardı, şimdi unuttum yazarını. Kitleler bir araya geldiklerinde entelektüel durumu değil vasatı meydana getiriyorlar diyordu.
Vasıta orası çok doğru. Yani dostum güzel Evet.
Şimdi biz de Bir tarihi kişinin hakkını verecek kitleler, e, yani dolayısıyla vasatı sürekli tercih.
Yoktur.
Ama şöyle ya, bir tarihçi de bunu teslim edebilir belki ya. Hani iyi bir tarihçi.
Dostum tarihçinin de şey yani yetiştiği çevre, edindiği disiplin, öğrendiği şeyler bunlar şeyinde olacak. Yani yine o ilkesel dünyaya ulaşamayacak ki.
Ama şöyle, bilimin bilimin bazı kriterleri oluyor yani, işte nasıl oluyor?
Evet.
Bir çalışmanın bilimsel olması için bazı esas bazı esaslara dayanması lazım yani.
Çok güzel konuştun. Bu e, anlattığım doğa bilimlerinde bu biraz mümkün de sosyal bilimlerde bu pek mümkün olmuyor. Yani en azından yapmaya çalışıyorlar, beceremiyorlar. Sosyal bilimler çünkü insan yani kaynağı insan olduğu için.
Ama tarih biraz şöyle, ama bırak ta- tarihte biraz bu sağlanabiliyor yani, diğer bir psikoloji, sosyoloji gibi değil.
Yok. Evet. Buyur dostum.
Şimdi sö- söyleyeyim nasıl olduğunu, sen şimdi hemen kararını ver.
Evet. Hı hı.
Şimdi bir defa bir tarihçi bir belgeye dayanarak analiz yapması lazım ya.
Hı, evet, evet.
Hani bu belgeler işte resim yazışmaları oluyor, kazılardan elde ettikleri oluyor, işte o döneme ait aksesuardır, silahtır, benzeri eserlerdir, bunların incelenmesi.
Hı, evet. Hı hı.
Yani mutlaka hikayeci ile tarihçi aynı şey değil. Bir defa onu biz hakkını teslim edelim.
Doğrudur, evet.
Kişi eğer söylediği iddiayı bir belgeye dayandırarak, bir materyale, bir malzemeye dayanarak söylüyorsa ve o onun hakkını teslim ediyorsa aslında burada kısmen bir yerde adaletin oturabileceğini görebiliyoruz. Fakat biz yığınlar olarak bu mahkemeyi kuran kişiysek tabii ki yani biz yargılayamayız, yani öyle bir yetkimiz, yeteneğimiz yok kitleler olarak. Yani biz kendi içerimizde anlaşamıyoruz yani bazı konularda.
Dostum şuna şu itirazım var. Yani sen diyorsun ki yani kağıt üstünde şey diyor, tarihçi elde ettiği materyalleri kullanıyor ve ona göre bir, fakat bunu yapan tarihçi çok az sayıda diyeceğim de sanki çok az sayıda da değil. Sanki yoktur. Hepsinin bir backgroundları var, bir geçmişleri var, bir dünya görüşleri var. Tarafsız kalmak o kadar zor ki yani tarafsız kalmak zaten bana göre
Türkiye'deki bir tarihçi, o zaman soruyu sorayım.
evet, evet.
Arşivlere girdi ve Osmanlı Devleti'nin Ermenilere gerçekten de soykırım yaptığına dair bir belge buldu diyelim. Veya işte buna dair bir doküman buldu. Bunu yayınlayabilir mi?
Yok.
Bundan mı bahsediyor background derken?
Yani evet bu çok ekstrem bir konu oldu ama evet bu yani belki yani bahsettiğim bu da değil. Yani
Ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin on bir Eylül'ü terörizmi kendisinin organize ettiğini bulan bir Amerikalı tarihçi yayınlayabilir mi bunu? Hadi soruyu tersten.
yok yayınlayamaz. Yani en azından yani yok aslında yayınlar, sorun bu değil ki.
Niye?
Şey yani dostum işte çok güzel bir konu açtın. O da tutuma bağlı. Yani bir muhafazakar cumhuriyetçi biri yayınlamak istemez. Demokrat biri ya sisteme karşı biri de sisteme karşı olduğu için yapar bunu. Tutumumuza bağlı ha. Yoksa yani bizim bir aslında şöyle bir ilke var da herkes bu ilkeye göre hareket ediyor diye bir şey yok. Tutuma bağlı. Muhalefetsen bu belgeleri açarsın. Muhalefet değilsen açmazsın. İktidardaysan muhalefetin yaptığı yanlışları açarsın. E, olay o kadar komik ve acınası ki.
Peki tamam. O zaman tarih yargılayacak demek doğru değil. Tarih bir mahkeme yeri değildir. Yaşadığınız çağda hakkınızı arayın.
diye tavsiyede bulunuyoruz.
Arayın ya da kabul edin. Bilmiyorum aslında, ya da havale etsinler. Ne şimdiye kadar öyle oldu. Devam etsinler ya, ne bileyim.
Peki e, Şinasi Türmüş, teşekkür ediyorum. Ben Mehmet Salih Altın.
Rica ederim dostum, ben teşekkür ederim.
Bir sonraki konuda tekrar bir araya geliriz. Bakalım bu sefer hangi ilginç konuyu konuşacağız. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Rica ederim dostum, ben teşekkür ederim.